İlk çıkışı, şarkıları, polemikleri, olay yaratan açıklamaları ve ilginç görüntüleriyle Ebru Yaşar'ın tüm kariyerini sizler için derledik.
Seni anan benim için doğurmuş canım, hamurunu benim için yoğurmuş canım.
Onu annesi star olmak için doğurdu.
Türkiye için önemli bir ses olduğuma inanıyorum.
İlk çıkışı, milyonlar satan albümü ve iddialı sözleriyle
Yaşını aldıkça yaşlanır ya da çirkinleşir. Ben de vallahi yaşımı aldıkça güzelleştirme ve değiştirme inanıyorum.
fiziksel değişimi, beğenilen yorumu ve polemikleriyle,
Ses konusunda onunla hiç konuşmayalım. <laughs> Hiç görüşmeyelim.
geçmişteki inanılmaz itiraflarıyla,
İleride bir gün kocam olduğu zaman kocamın cayır cayır parasını yerim, ayrı konu yani.
hiçbir yerde izleyemeyeceğiniz çok özel görüntüleriyle Ebru Yaşar'ın portresi geliyor.
Yok bir şey olmaz.
Yıl 1995. Bu sahilde ile ilk çıkış. Az solistler çağının yaşandığı 90'lı yılların ortasında kendisi zayıf ama sesi güçlü bir kızcağız girdi müzik dünyasına. Bu sahilde diye haykırarak herkesin dikkatini çekti Ebru Yaşar.
Bu sahilde, bu sahilde arıyorum, bu sahilde, bu limanda, bu limanda bekliyorum, bu limanda.
Hala unutulmayan o şarkı sahnelere genç bir az solist ve magazin dünyasına renkli bir sima kazandırdı. Ebru Yaşar'ın ilk magazin röportajlarından birinde tenise merakını gözler önüne seriyordu.
Tenise merakım vardı benim küçüklüğümden beri fakat hiç oynama imkanı bulamamıştım. Şimdi tenis derslerine başladım.
1997'de ikinci albümünü yaptığında 20 yaşındaydı. Sesi ve yorumu iyiydi ama henüz starlık için öğrenmesi gereken çok şey vardı.
Başında kuşlar öter mi? Bu acılar söyle biter mi? Kurşuna güç yeter mi? Sana kıydılar yiğidim.
Yılı 1999. Seni anan benim için doğurmuşla gelen milyonluk tiraj. 1999'da İbrahim Tatlıses'in kanatları altındaydı Ebru Yaşar artık. O yılın en çok satan albümü olan Seni Anan Benim İçin Doğurmuş şarkısının klibinde İbo'yla birlikte oynamıştı.
Seni anan benim için doğurmuş canım, Benim için yoğurmuş canım.
O albümle birlikte starlık yolunda önemli bir adım attı.
O beni sırtımdan vurdu, düşmanıma gitti yar oldu.
O artık İbrahim Tatlıses'in prensesiydi.
Ben hala İbrahim Bey'in yanında prensesimdir.
Bir sonraki albümü için iddialıydı. Milyon satan albümünden sonra iddialı bir albüm yapmak istiyor, ince eleyip sık dokuyordu. Dönemin en hit şarkılarını bana uymaz diyerek reddetmişti.
Çok benim tarzım bir şarkı değil ama ben şöyle kendime uygun bulmuyorum.
Beğenmiyor musun?
Yani şarkı bence Gülben'in sesine ona yakışmış, onun onluk bir şarkı ama benlik değil. Bana yakışmaz.
Ben sana havayı yaptım, ben sana takılıp kaldım.
Mesela Mustafa Sandal'ın Pazara Kadar değil Mezara Kadar şarkısı ilk bana gelmişti. O şarkıyı ben kendimi çok beğendim ama bu da dedim bana gitmez. Yani benim ağzıma göre bir şarkı değil. Pazara kadar değil mezara kadar, gelirim senle fizana kadar. Ayrılmak yok tek bir gün bile tarih bizi yazana kadar.
Yıl 2003. Aşkımız Buraya Kadar albümüyle iddialı bir Ebru Yaşar. İbrahim Tatlıses'le ikinci albümünü yaptığında artık zirvedeydi Ebru Yaşar.
İki kaset sözü verdim. O da bana iki kaset karşılığında <laughs> 1 milyon dolar verdi. <laughs> Öyle bir şey yok. O da iki kaset karşılığı 6 klip çekeceğim sana dedi. Klibe anlaştık.
İddialı klipler çekti. Onlardan birinin yönetmeni de İbrahim Tatlıses'ti.
Kıyafetler İbrahim Bey'in isteği doğrultusunda. <laughs>
Daha var, daha var, daha çok.
Hayır biraz şey göbek falan açık ya.
Evet. Biraz seksapel.
İkinci klibinde çok daha iddialı bir görüntüyle çıktı kameralar karşısına.
Sonuna kadar değil, sonuna kadar. Benim sevdam su damlası değil, yaz yağmuru değil, umman kadar.
Estetik ameliyatla silikon yaptırdığı iddia edilmişti ama yalanlıyordu bu iddiaları.
Ama öyle bir şey yok. Olan bellidir. Yok. Evet.
Burun estetiğiyle bambaşka bir Ebru Yaşar. İlk çıktığı yıllarda kemerli burnuyla tanıdığımız Ebru Yaşar, geçirdiği bir estetik operasyonla büyük bir değişim yaşadı. Her ne kadar kendimle barışığım dese de Ebru Yaşar o ameliyattan ve değişimden sonra çok daha özgüvenli oldu.
Estetik demeyelim buna. Zorunlu bir ameliyattı benim için. Çünkü şarkı söylememi engelleyen ve gırtlağıma kadar ulaşan bir kemik uzaması vardı.
Onun için ameliyata girmem zorunluydu arkadaşlar. Girmişken çok hafif bir operasyon oldu. Büyütülecek bir şey yok. Biraz şişliklerimiz var.
Yıl 2006. Yeşillenirim'le çok iddialı bir Ebru Yaşar. 2006 yılında o yılın en sevilen şarkılarından biri olan Yeşillenirim'e imza attı Ebru Yaşar.
Ben senin olmadığın her yerde canım yeşillenirim. Yeter ki düş yakamdan, kutupta bile güneşlenirim.
İddialı bir albüm tanıtımıyla adından söz ettirdi. Çok iddialıydı Ebru Yaşar.
Türkiye için önemli bir ses olduğuma inanıyorum. Kimseyi rakip görmüyorum. Bütün arkadaşlarıma saygı duyuyorum ama kendi değerimin ve kendi sesimin de farkındayım. Yaşlanır ya da çirkinleşir. Ben de vallahi yaşımı aldıkça güzelleştirme ve değiştirme inanıyorum.
Ses polemiği yaşadı. O albüm tanıtımında Ebru Yaşar, az solistler sorulduğunda verdiği yanıtla bir polemiği başlattı.
Sibel Can'ı çok beğeniyorum. Çok beğeniyorum. Ama yani Ebru da iyi bir ses. Fakat bizden sonra gelir yani.
Halbuki yıllar önce Ebru Gündeş'in sesini ustalarla birlikte anmıştı Ebru Yaşar.
Sibel Can var. Ebru Gündeş var. Bunlar hakikaten okuyan isimler yani.
Ama Ebru Gündeş'ten beklediği karşılığı alamadığı için üzülmüştü.
İbrahim Tatlıses, Türkiye'de 3 kadın sesini çok beğeniyorum demişti. Sibel Can, Ebru Gündeş, Ebru Yaşar çok beğeniyorum demişti. Ve Ebru da buna, aa hayır dedi, sen dedi kendi sanatçın olduğu için ona dedi torpil yapıyorsun gibi bir laf kullandı.
Ebru Yaşar, adaşının kendisini kabul etmemesine içerlemişti.
Çok başarılı, çok güzel bir ses diyorum. Ben onu kabul ediyorum. Sadece onun da beni kabul etmesini bekliyorum.
Kadir İnanır'la Fatsa gezintisi. Ebru Yaşar'ın magazin arşivlerinde yer alan en ilginç görüntülerinden biri de Kadir İnanır'la çıktığı Fatsa turuydu.
Dalgalanıyor pembe şalvarı, kız allan pullan gel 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 yanıma.
Kız Allah'ın gel, <laughs> gel, gel, gel yanıma.
Kadir İnanır dönemin genç sesinden kendisiyle Fatsa'ya gelmesini istemiş ve güzel bir karşılık almıştı.
Bize yaptığı bu jestin karşılığını fazlasıyla görecek sanıyorum. Kendisine çok teşekkür ediyorum. Beni çok mutlu etti. Sağ olsun. Ben onun her zaman yanında olacağım. Ne arzusu ne sıkıntısı varsa çözmek için <laughs> elimden gelen her şeyi yapacağım.
Çok sağ olun.
Ebru Yaşar o gezintide inek sağmaya çalışmış
Yok bir şey olmaz mı?
ve Kadir İnanır'la Titanic yapmıştı.
Gülben Ergen'le Huriye polemiği. Kadir İnanır'la verdiği bu görüntüler bir polemiğin fitilini ateşlemişti. Gülben Ergen, Kadir İnanır'ın kendisinden sonra Ebru Yaşar'la çalışmasını alaycı bir dille karşılamıştı.
İnşallah birlikte bir dizi yaparlar. Ben de keyifle izlerim. Huriye olur isminde, Marziye değil Huriye. <laughs> Onu ben izlerken güldüm. Çünkü onu bunu kötü niyetle söylemesi bence çok yanlış olur. Kötü niyetle almadım söylediklerini. Hep iyi niyetle dinledim ve bir espri yaptığına inandım orada. Çünkü Türkiye'de onlarca, yüzlerce Huriye adında kadın vardır, kız vardır. Beni kırmaz öyle bir lafla, onları kırar.
Ebru Yaşar'ın bir saç kesiminin Gülben Ergen'e benzediğine dair yorumların hemen ardından açılmıştı bu polemiğin kapısı.
O anda galiba saçlar benzedi diye birden <laughs> öyle düşündü o. Ama öyle bir şey hiçbir zaman olmaz. Yani ben gurur duyuyorum, biliyor musunuz? Gurur duyarım. Yani işte ben şu sanatçının işte atıyorum kaşına gözüne benzemek isterim. Ne olur bunu işte doktora gidip bana bunu yapın. Ya da şunun burnunu bana yapın dediğim zaman hakikaten bunu da ben gururla söylerim. Ama yemin ediyorum böyle bir şey olmadığı için o yüzden o anda onu itici buldum.
Konu sesten açıldığında Ebru Yaşar, Gülben Ergen'i hiç beğenmediğini açıkça söylüyordu.
Ses konusunda onunla hiç konuşmayalım. <laughs> Hiç görüşmeyelim. Çünkü dizileri tabii ki oyunculuk kabiliyeti, o güzelliği okey. Ama o konuda bana yanılıp laf söylemesin.
2000'li yılların başarılı az solisti Ebru Yaşar. Yaptığı albümlerle adından söz ettirmeye devam eden Ebru Yaşar, şarkılarıyla kulaklarda yer eden bir ses oldu.
Seviyorum seni yar, gözlerim sana ağlar. Her şeye rağmen sevgilim, seni bekleyen biri var.
Kendini az solist olarak tanımlıyordu artık.
Yani evet, bence herkes kendine göre az solist, biliyor musunuz? Ben tek miyim? Benim bir alternatifim var mı? Ya da benden ikincisi var mı? Yok. O zaman ben az solist.
Evlilikle ilgili geçmişteki ilginç sözleri. Şu sıralar Necat Gülseven'le mutlu bir evlilik yaşıyor ve iki çocuğu var Ebru Yaşar'ın.
Aşk değil mübarek, sanki ömür törpüsü, ah sırat köprüsü. Aşk değil mübarek.
Zamanında çok çalışıp kendi parasını kazanan bir yıldızdı.
Ben kendi parasını bu zamana kadar kendi kazanmış, tırnaklarıyla bir yere gelmeye çalışmış bir kızım ve kendime yetecek kadar şeylerim var. Başkasına ihtiyacım yok.
O yıllarda yaptığı bir itirafsa inanılmaz. Bakın ne diyor Ebru Yaşar.
Ama ileride bir gün kocam olduğu zaman kocamın cayır cayır parasını yerim, ayrı konu yani.
Yine evlilikle ilgili bir cümle Ebru Yaşar'dan. Aşk açıklamaları yapan ünlü meslektaşlarını samimiyetsiz bulan Ebru Yaşar bakın neler söylüyor.
Ya ben öyle aşklara inanmıyorum yani.
Bir kere görür görür görmez aşkı da inanmıyorum. Aşk tamam güzel bir şey ama evlilik ayrı bir şey. Yani karşılıklı anlayış ve gerçekten sevgi, sadakat isteyen bir şey. Düşünmek lazım. Ben bir kere evlenip tam evlenip ömür boyu da o evliliğimi devam ettirmek istiyorum. Benim çabam bu yüzden. Yoksa ben de çıkar aşığım, evleneceğim, çocuk yapacağım derim yani. Her defasında derim.
Ebru Yaşar'ın müzikte zirve yaptığı yıllar. 2010'lu yılların ilk dönemini pop tarzı şarkılarla karşılayan Ebru Yaşar'ın o şarkıları halen seviliyor ve dinleniyor.
Bölündü duygularım, uykularım, ayrılığın ertesi. Ummadığım anda soluma vurdu, gitti bir cumartesi. Tutmadı dualarım, oh şaka gibi kendisi. En zoru da yeni birini buldum, çok acelesi var gibi.
2017'de yaptığı albümünde yorumladığı rock şarkısı Ben Ne Yangınlar Gördüm, Ebru Yaşar'ın kariyerindeki önemli şarkılarından biri olurken,
Ben ne yangınlar gördüm, öylece bırak beni. Sen ateşten korkarsın, kaç kurtar kendini. Ben ne yaralar aldım, hiçbiri öldürmedi. Sen de git, unut beni.
Feridun Düzağaç'ın Alev Alev şarkısını da başarıyla yorumladı.
Alev alev yandım doğru. Küllerimden doğar mıyım sana doğru? Kendimi arıyorken olmaktan korktum, yerdeyim, sendeyim. Al beni, ne yaparsan yap.
Yıllar sonra İbrahim Tatlıses'le albüm polemiği. Ebru Yaşar kariyerinde patlama yapan albümlerin prodüktörü İbrahim Tatlıses'in bir dönem kendisine açtığı davayla ilgili Show TV'ye konuşmuş ve çok konuşulacak açıklamalar yapmıştı.
Para bazı şeylerin önüne geçmemeli diyorum. Benim kafam hep böyle çalışır.
İbrahim Tatlıses'le 2 milyon liralık anlaşma yaptığını ama çok küçük paralar kazandığını söyleyen Ebru Yaşar, eski patronunun hakkını yediğini söylüyordu.
Hakkımın çok altında olan bir parayı vermişsin ve onun neden hani 10 sene sonra onun kat be katını benden almaya çalışıyorsun? 300 milyara falan yaklaşık bir para şu an.
300 bin TL isteniyor onlar tarafından.
Evet, evet. Evet, evet. Ki başta vermiş olduğu hani ev falan sözüydü ama onu da geçtik. Sonra çok ufak bir rakam bir şey verdi.
Adamın babası ölmüş. Demişler ki babanı atlı mı vurdu, yaya mı vurdu?
Tabii o evi zaten geçtik yani.
Neyse ki iki iyi dost sonradan anlaştı ve buzları eritti.
Şarkıyı bulduk. Bitti iş. İş bitti. Arkamdan fazla elleyip belleme oraları ya.
Allah Allah. Elim ya omuzumda olsun ya yerde olsun.
Şaştım.
Boyu da uzun ya. İyi hoş böyle iyi böyle.
Yeminim var, ah yeminim var. Benim sevdam sarana kadar değil, solana kadar değil.
Hande Yener'le kanki olduğu yıllar. Hande Yener'le Ebru Yaşar bir zamanlar sıkı kankiymiş. İşte iki şarkıcının yıllar önceki esprili sohbeti.
Ebru'yu ben çok soğuk böyle işte ne bileyim lanet biri zannediyordum aslında. Tanıdıktan sonra yine öyle olduğuna <laughs> kendi başına oje süremez. Gördüğünüz gibi demin rujunu falan zor sürer. Birilerine muhtaç şekilde böyle.
Kuş sütüyle beslerim seni, mis yerine koklarım seni. Kalbimin sarayları senin. Sen ağlat ben severim seni.
İki güzelin o yıllardaki sevgili sohbetinde kahkahalar havada uçuşuyor.
Niye ayrıldın sevgilinden? <laughs> Tamam Ebru intihar etme gel. Tamam tamam hatırlatmayacağım o günleri gel. Sabahtan beri Ebru'yu biri arıyor. Ben intihar edeceğim diye. <laughs> Yalansa yalandı.
En iyi şarkılar ve başarılı bir albümle kariyeri devam ediyor. Ebru Yaşar son yıllarda müzik kariyerinin altın çağını yaşıyor. 2020'de yaptığı Kalmam şarkısıyla ses getirdi ünlü şarkıcı.
Sana yok bir diyeceğim, bir daha nasıl seveceğim? Bir kadeh içip gideceğim, kalmam bu saatten sonra. Sanma adını anacağım, bir yol kalmadı varacağım.
Bu yıl yaptığı albümle de çok sevildi Ebru Yaşar.
Bensiz devam et, hadi devam et, yola devam et, düpedüz ihanet. Arkanı dönme bile, hadi devam et, sakın ihanet. Sessiz aldım dünyayı, huzuru huzuru bilmiyorum.
Kariyerindeki başarısı özel hayatında, evliliğinde ve anneliğinde de devam ediyor.
Sessiz aldım dünyayı, huzuru huzuru bilmiyorum.